Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Allah vere bir gün açılacak. Allah vere açıldı arkadaşlar. Şöyle sesini kapatalım. Şöyle sesini kapattık. Allah yanlışlıkla YouTube'a girdi. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi kostümüm daha güzel. Ben bunu oynamayı istiyorum. Şimdilik sizlerle birlikte köstebek madenlerini bitireceğiz. Çok kolay olacak. Oh my god, sister. Çok kolay olacak arkadaşlar. <laughs> Tamam, şimdi gidiyoruz köstebek mücadelesine. Gidiyoruz köstebek mücadelesine. Yani madenlerine. Geldik köstebek madenlerinin faydalarına. <coughs> Oh my god, stop. Arkadaşlar ben buradakilerin hepsini bulmuşum zaten. Arkadaşlar bunları vurmanız çok zor. Benim bunları vururken derecem çıkmıştı. Deli olmuştum. Valla bana bir şeyler olmuştu. Bakın açmıştım. O karların hepsini vurursanız açılıyor. Den den den. Of we ho. Arkadaşlar bunun en kolay yere, en son, en sıkıcı yere bura. Uy. Haydi. Aha. Evet, bakıyoruz.
Arkadaşlar ben bunlar ne yaptım ki? İlerleme doksan dokuz. He, yüz elli para yapmamışım. He. Dok dok saya. Arkadaşlar yarasayı öldürdük. Rahat durmuyordu. Paraları almam lazım. Çünkü öyle istiyorum. Geldik sıranın zor dedi yere arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Vi, fi, vi, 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 vi. Allah düşüyordum lan. Allah düştüm arkadaşlar. Oğlum orası çok kolaydı. Ne oldu? İşte en kolay yer en sonu. Burası da en sonu değil. Daha çok var. He doğru lan. Buraya atlamamız lazımdı. Arkadaşlar ben de. Oraya atlamamız lazım. Şu paraları alayım. Zaten başka çıkacak yer daha var. Tamam. Geri gidip şuradan çıkalım. Arkadaşlar bazıları böyle yapıyor. Oha. Oh my god. Arkadaşlar orada para var mı? Orada para var mı? Arkadaşlar bir dakika, orada para vardı. Sanki gördüğüm gibiydi. Bak bak. Aha vallahi var. Aldım onu. Şimdi gidip bakıyorum. Tok tok şaya. Bakalım. Almışım. Arkadaşlar. Geldik zamanın zor yere. Gel gel bebelak. Gel gel gel. Hoşt. Tuk tuk saya. Tuk tuk saya. Tuk tuk saya. Arkadaşlar Kuzey'i tanıyorsunuzdur. Onunla video çekiyorduk. İşte o burayı yaparken derecesi çıkıyordu.
Uh, ben kafayı yedim. Şöyle yapmak var ya. Arkadaşlar böyle yapmak var benim denediğim şeyler. Ne? Tok tok şaya. Aslında burası o kadar da kolay değildi. En son çok kolay dedik ya. O yüzden nazar ettik. <laughs> O sırada kız, arkadaşlar kızı burada benim oynamamam için ben tabletimi evde unutmuşum. Benim oynamamam için böyle yapıyor. Buralardan. Haydi git Allah diyor. Böyle. Kızı böyle yapıyor arkadaşlar. Benim oynamamam için. Allah ya arkadaşlar. Neyse. Yaparız yani. Yapamayacağız değil. Değilik yani. Değiliz yani. Sanki hiç yapamayacağız o. Van'dan ara boş kocaman kafam kocaman. Demem. Allah. Yemezler baban. Oh şey to şey to şey to şey. Bir arkadaşlar köstebek mücadelesi de bitti. Fırlatma gücü. Hemen, hemen kurtaralım. Altı. <coughs> Ne? Ve köstebek mücadelesini de bitirdik. Başka böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yarın bir tane daha video çekeceğim. O da şu. Dur bir dakika, yanlış yoldan geldim. Zehir gibi sular içtik. Aha da o arkadaşlar. Gördünüz mü? İyi. Çoğularınız biliyordu. Değil bin bir kere Sırat Köprüsü'nden geçtik. Sus. Bir dakika sus.